Merhabalar bütün çiçek seven arkadaşlar. Daha önce Kalanşo mangini çiçeğinin videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bugün sizlerle de çiçek açan halini çekmek istedim. Çok bekledim çiçek açmasını. Tam 3 ay tomurcukluydu arkadaşlar. 3 ayı da geçmiş olabilir. Ve yeni yeni açmaya başladı çok şükür. Çiçeklerimiz çok güzel. Kırmızı. Ama böyle aşağı doğru sarktığı için çekmesi, yayınlaması çok zor. Ve şey de olunca böyle aşağı doğru sarkıp boyu da uzayınca ayrı bir zor oluyor çekmesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok dallandı, budaklandı, saçaklandı. İlk hali çiçeksiz ve tomurcuksuz hali kesinlikle böyle değildi. Şöyle. Şu da hala tomurcuklu olan saksı arkadaşlar. Yeni yeni epey bir tomurcuk verdi. Ben bunu yazın gölgede baktım. Kışın güney balkonuna alınca güneşe aldım. Yani epey bir güneş görmeye başladı. Güneş görünce birden patır patır tomurcuklar ve altlardan yeni dallar vermeye başladı. Böyle epey çoğaldı kendi kendine. Zaten yapraktan da çoğalabiliyor arkadaşlar. Şu düşen yapraklardan da şuradan kök verip kökten çoğalabiliyor. Şunlar da tomurcuklu halleri. Çok soğuklarda içeri aldım. Daha güzel gelişsin diye. Bir diğer şey de çoğaltma şekli de arkadaşlar. Gördüğünüz gibi havai kökler var. Bakın kökleri. Oradan direkt kopartıp toprağa gömdüğünüz an şey oluyor, tutuyor. Her türlü toprağa ekilebilir. Bahçe toprağı daha güzel bu çiçek için. Toprağını diğer kalanşolarda olduğu gibi kurumaya yakın suladım arkadaşlar. Güzel değişik bir çiçek. Şöyle bağlansa.
Daha şey olacak. Güzel, değişik, hoş bir çiçek. Ben Instagram'da bu çiçeğin morunu da gördüm. Böyle griye çalan bir mor çok güzeldi. Ya da artık bilmiyorum hani rengiyle oynanmış da olabilir. Ama bunlar tamamıyla orijinal renkler arkadaşlar. Bakımı çok kolay, nazsız bir çiçek. Her gün günlük sulanmaması gerekiyor. Toprağın kurumaya yakın sulanması gerekiyor. Ve güneş görünce daha da güzel oluyor. Tabi yazın Ağustos'ta falan güneşin altında kalabilecek bir çiçek değil. Şöyle gördüğünüz gibi bir saksıdan bu kadar çiçek doğdu arkadaşlar. Böyle çoğalttım. Çoğaltması da çok kolay. Evet, toprağını bahsettik. Sulaması kurumaya yakın dedik arkadaşlar. Diğer bitki besinlerinden bu çiçeği de verdim. Diğerlerine nasıl baktıysam kalanşo manginiye de o şekilde baktım arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Merak edenler için ben çok merak ediyordum. Tomurcuk süresi epey çok uzun sürdü. Hemen hemen 3 ay sürdü. Hala da devam ediyor ama yavaş yavaş böyle açıyor arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, iyi günler arkadaşlar.